P Y D bizim müttefikimizdir diye açıklama yaptılar efendim. Biliyorsunuz. Yani e, P Y D Amerika'nın müttefikidir diye açıklama yaptılar. Şimdi Tabii. Biz burada NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz. Biz Amerika'nın e, bu kadar zamandır stratejik müttefikiyiz. P Y D Tayyip Bey'in, Devlet Bey'in de dilinde bir terör örgütüdür. Efendim hala terör örgütü listemizdedir. Hala oradaki yapılanma bir terör yapılanmasıdır. Hala orada kurulacak olan bir organizasyonda efendim terör devleti kurdurmayız sözlerimizin muhatabıdır P Y D. Şimdi biz diyoruz ki P Y D terör örgütüdür, terör örgütü yapılanmasıdır. Terör devleti kurulacaksa bunun malevilasıdır. Amerika Birleşik Devletleri de diyor ki bizim müttefikimizdir. Yani bu kafa karışıklığına sebep olan sürecin neresini bize memleket için hayırlıdır diye sunuyorlar. Bunu müzakere eden, yöneten arkadaşların bize açıklaması gerekir efendim. Bizim değil. Bizim için başından itibaren hiçbir şey değişmedi Serap Hanım. P K K terör örgütüdür. Öcalan terör örgütünün kurucusudur. Kurucu önder falan değildir. İmralı'da cezasını çekmekte olan kırk bin evladımızın katilidir. Muhatap alınması Türk siyaseti için züldür. Kürtlerin temsilcisi asla değildir. Öcalan'ı Kürtlerin temsilcisi gibi saymak, anmak, muhatap almak Kürtlere yapılabilecek en büyük kötülüktür. Dolayısıyla ben bu koordinatlarda hala duruyorum. Siyasetin de yakında buraya geleceğine inanıyorum.